Evet, şimdi de traktörle gübre yıkacağız. Daha önce traktörle gübreyi ezmiştik. Şimdi traktörle bu sefer de yıkalım bakalım. Bir genimiz var. Onları şöyle koyalım. Ve şimdi burada bunu kaldıracak olan aparat takacağız. Bunun nasıl takıldığını da gösterelim mi? Bu ise bunu şimdi biz buraya takacağız. Bunu biraz şöyle, tabii kamerayı tutturamıyoruz. Şu şekil burayı ileri ittireceğiz ve bastıracağız. Evet, şu anda takıldı. Açtık ve şimdi kaldırmaya hazırız. Biraz daha geri alalım. Şimdi kaldırıyoruz. Vurduracağız böyle. Evet, içinde kalan olduysa onlara da bakacağız tekrardan. Römorkumuz biraz eski olabilir belki. Yüksek tekerli. Çünkü traktör biz 1980'lerde falan almışız. Traktör 1900 kaç model tam bilmiyorum. 1980'lerde falan aldığımız için bu damper, römork değil, damperimiz eski model olabilir ama sağlamdır.